Arkadaşlar otuz sekiz bin lira harcadığım araba yolda hortum patlattı. Şimdi çekiciye yükleniyor. Ustaya gönderiyor. Güzel de bir fırça kaydım şimdi ustaya ben. Al dedim bunu. Hortum patladı yolda giderken. Altından akan suya bakın arkadaşlar. Bir baktım buharlar çıkıyor. Hararet yapmadı ama. Gerçi yapsa da beni ilgilendirmez zaten. Onun suçu. Ne yapıyorsa yapsın. Şuna bak, akan suya bak. Radyatörde ne var ne yok boşalttı. Daha şuradan ittirdik arkadaşlar bir sürü. Hortumu niye patlatır? İyi mi takamadı? Bir şey mi oldu? Artık baksın. Güzelce bir fırçaladım zaten. Tamam.